Motopark TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta yine bir inceleme videomuz var. Ama böyle artık ehliyetini yeni alacak olan arkadaşlarımız için işte A2 ehliyet alacağım abi ben 125 cc altına bir şey 125 cc ve altı almam gerekiyor diyen arkadaşlarımız için ve bunun yanı sıra abi ben artık spor motorlardan sıkıldık istemiyoruz işte yarış motoru, naked motor ya bu bizim tarzımız değil diyen çokça arkadaşımız vardı çevremizde, soruyorlardı. Bize de denk geldi. Herkese mobilitedeyiz yine. Burada böyle bir Kuba Superlight 125 ile buluştuk bugün. Onun incelemesini yapacağız. Detaylara videoda devam edelim. Hadi bakalım. Dedim ya, chopper veya cruiser tadında bir makine. Yani bu makineye bindiğin zaman abi hız aramayacaksın. Daha çok konfor odaklı olacaksın. İşte ben sağa sola bir yere gitmek, kampa gitmek istiyorum abi, çantasını falan bağlayayım arkaya veya işte kız arkadaşımı alayım bir yere gidelim falan diyorsan evet bunlara gelen bir makine. Hem de şöyle gelen bir makine, 125 cc olduğu için böyle altınızdan gaz açtığı zaman ya ne oluyor falan dedirttirmiyor. Gayet usul, sessiz, sakin bir motoru var. Böyle yeni süren arkadaşlarımız için daha da tecrübelerini ileriki seviye taşımasına yardımcı edecek bir blok var üzerinde. Artık Euro 5 uyumlarına uyumlu olduğu için motor 125 cc enjeksiyonlu, kombine fren sistemi gibi güzel özellikleri de var. Artı eski 200'lük modeline göre bunda böyle balansör falan koymuşlar. Titreşim, ben bir tur atmıştım öncesiyle ama bundaki titreşim inanın gerçekten biraz daha aza indirilmiş. Sıfır mı? Hayır, sıfır değil. Hala bir ufak titreşimimiz var. Fakat eskisi gibi de zangır zangır değil makine. Hatta böyle dış tasarımından falan anlatmam gerekirse böyle mat siyah bir boyası var motorun. Önde halojen bir farımız var. Klasik chopper görünümü. İşte böyle bir ön camı var. Bu aksesuar olarak geliyor. Yani üzerinde ekstradan satın almıyorsunuz. Böyle güzel. Yüzünüze gelen rüzgarı kesmese de göğsünüze kadar gelen rüzgarı kesiyor. Hatta şöyle bir oturayım. Bir görün nereme kadar geliyor böyle bak. Oturduğum zaman burama kadar gelen rüzgarları kesiyor aslında. Bu anlamda güzel. Kusura bakmayın bugün güneş gözlüğüyle anlatıyorum çünkü güneş tam tepemde, idare edin beni bugün. Dediğim gibi yani böyle yüzüme gelen rüzgarı kesmiyor. Onun dışında aynalara değinmek istiyorum. Aynalar birazcık dirseklerimi gösteriyor. Aynaları belki başka bir aynayla değiştirmek isteyebilirsiniz. Fakat böyle bu gidon takozları, gidon kütükleri bildiğiniz Harley Davidson. Hatta bunu böyle Iron modeline de benzetenler var. Benzetenler var arkadaşlar. Pek benzemiyor ama benzetenler var. İşte bu elcikler, manetler yine Harley'deki gibi ele dolgun dolgun geliyor. Bunlar güzel. Kadranda öyle çok büyük bir şey yok. Yani chopper modeli kullanan arkadaşlarım bilirler. Burada çok fazla bir şey aramazlar. Burada zaten gerekli olan devir saati var, kilometre saati var. İşte böyle gidondan tuşa basayım da değişsin. O tarz şeyler yok arkadaşlar.
Ehliyetini alan arkadaşlar için böyle herkes Yarış motoru veya naked motor kullanmak istemiyor. Böyle çevremde birçok cruiser chopper modelinde binmek isteyen var. Onların için de böyle bir test yapalım dedik. Şimdi gelelim makineye. Aslında oturuşu gayet rahat. Yani böyle oturduğunuz zaman kurulup böyle pekleriniz falan da geniş, rahat rahat oturabiliyorsunuz üzerinde. Eski modele göre titreşim bayağı azalmış. Balansör var motorda. Böyle bu ön cam da aslında kaska gelen rüzgarı kesmiyor. Onu söyleyeyim, fakat böyle göğsünüze gelen rüzgarı kestiğini söyleyebilirim. Yine iş görüyor mu? Evet, iş görüyor.
Deposu 12,5 litre bir deposu var motorun. Bu da gayet size aman aman ağam şahım yakmıyor. 3-3,5 litrelerde falan gezebilirsiniz. Çünkü 162 kilogramlık bir ağırlığı var motorumuzun. Selesine değinmek istiyorum. Burası güzel çünkü. Tekrar oturuyorum motora. Bir indi bir bindi yaptım bugün ama. Şimdi oturduğum zaman ayaklarım bak, orta sehpa var motorda. Oraya da ayrıyetten geleceğim. Orta sehpadan bir indireyim motoru bak. Ayaklarım ne kadar yere rahat basıyor gördün mü? 1.80 boyundayım, 1.79'um ve ayaklarımı yere basmak çok rahat. Bu ne demek? Şehir içindeki manevralarınızda korktuğunuz zaman ayaklarınızı yere basabildiğiniz anlamına gelir. Bu yeni sürücü arkadaşlar için söylüyorum. Bu anlamda güzel ve selesi konforlu abi. Selesi gerçekten konforlu, hoşuma gitti. Artçı selesine de geniş bir yer verilmiş. Bunun yanı sıra aksesuarlar burada devam ediyor. Ne var? İşte yan çantalar var. Bunlar da orijinal üzerinde geliyor. Ekstradan satın almanıza gerek kalmıyor. Yani bir yere denize menize sağa sola giderken en azından 3-5 eşyanızı koyabileceğiniz bir çantanız mevcut. Arka çamurluk uzun, klasik chopper modeli, zincir aktarımlı bir motosiklet. Bloğuna gelecek olursak, şimdi dediğim gibi enjeksiyon gelmiş. Böyle açtığınız zaman bir yiğit mi yiğit sesler geliyor falan. Bu güzel. Bu ne demek? Motorun artık daha stabil çalışması demek, enjeksiyonlu olması demek. Yani kışın da soğukta da bassanız cikle falan çekmeniz gerekmiyor. Bu anlamda güzel olmuş. Evet, tıkır tıkır güzel çalışıyor. Yaklaşık 10,5 beygir üretiyor makinemiz. 9 Nm'de tork sağlıyor. Söylediğim gibi motor böyle altınızdan uçup gitmiyor abi. Çünkü bunun için yapılmış 125 cc bir makine. Yeni sürenler kullanacak bu makineyi. Bu yüzden hani motor bloğu gayet sessiz sakin ama böyle iki kişi sollamaya falan çıkacağınız arabayı falan biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden karşıdan gelen aracın biraz uzakta olması lazım. Yani açtığınız zaman hemen böyle atlayayım kapatayım o olayları maalesef bu arkadaş yapamıyor. Üzgünüm yani. Biraz temkinli davranmak gerekiyor. Yani demek istediğim şu, bu makineyi alıp sakin kullanacaksınız abi. Bana top speed'i nedir diye soracak adam bu motoru zaten tercih etmesin ama tahminimce 100 kilometreler, 105 kilometreler, 110 kilometreler rampa aşağıya falan görebileceğinizi düşünüyorum.
Şimdi diyeceksiniz ki motor nasıl gidiyor? Ya 125 cc 10,5 beygir bir motor var üzerinde. Yaklaşık 9 Nm tork sağlıyor. Bu yüzden gazı açtığınız zaman altınızdan uçup giden bir şey beklemeyin. Öyle çok aman aman kuvvetli bir motor değil. Ama böyle motora yeni başlıyorsanız sizi gayet güzel sağa sola gezdirirken problem yaşatmaz. Artçı için ise oturma alanı da fena değil aslında. Sele bir kere yumuşak. Selesi hoşuma gitti. Motor böyle bir 4-5 binden sonra biraz daha açılıyor ama burada biraz vibrasyon başlıyor. Aynalarda görüntü titremeye başlıyor. Şöyle 60. Yani 125 cc arkadaşlar. Yani müthiş bir olay beklemeyin. En azından enjeksiyonlu bir makine.
Evet, dediğim gibi bakayım ne kadar gideceğiz. Böyle 80, 85, tahminimce 100-110 civarları bitecektir yolda, böyle biraz yol aşağı olduğu zaman. Neyse, çok da zorlamak istemiyorum motoru. Dediğim gibi böyle sakin sakin bir yerlere gidip geleceksiniz. Oturma olayı rahat ve sele çok konforlu. Onu tekrar söylemek istiyorum. Selesi konforlu, ayrıyetten süspansiyonları da konforlu. Öyle çat çut sizi vurmuyor böyle motor. Biraz konfor odaklı olmuş. Chopper veya cruiser modeli kullanıyorsanız zaten bu durum böyleydi.
Şimdi lastik, disk, fren, süspansiyon sistemine gelecek olursak ön ve arka tarafta disk fren var. Yani güzel. Yani kombine fren sistemleriyle arka frene bastığınız zaman ön taraf da birazcık sıkıyor. Ön tarafı sıktığınız zaman o kendi kendine devreye sokuyor. Bu olay güzel yeni başlayanlar için. Tabii ki bir ABS olmadığını biliyorum ama hiç yoktan kombine fren sistemi de güzel arkadaşlar. Motoru çok mu şak diye durduruyor? Evet, bastığınız zaman böyle ön maşa falan çökmüyor. Çünkü dediğim gibi 162 kilo böyle bir demir arkadaş var altımızda. O yüzden frenleri böyle müthiş değil ama dediğim gibi siz sakin. Eğer motoru kullanım alanına uygun şartlarda kullanıyorsunuz, motorunuzu durdurmaya yeterli derecede bir freni var. Onun dışında lastikler markasını pek bilmiyorum. Şu an test ettiğim zaman da hava çok güzel, yerler sıcak, asfalt sıcak, lastik sıcak. Dönüyorum falan, motorla bir problem yaşamadım. Fakat işte hafiften bir yağmur yağdı, bir şey oldu falan derken onlara bir şey diyemeyeceğim. Gelelim süspansiyon sistemine ki burasını beğendim. Süspansiyonu güzel aslında makinenin. Özellikle ön süspansiyon çukurlardan, tümseklerden atlarken sönümlemesi güzel. Yani dedim ya abi, cruiser motor, yani konfor odaklı. Hem sele yumuşak hem amortisörler yumuşak. Bu anlamda güzel. Ama işte bazen bu amortisörlerin çok yumuşaklığı da bazen virajlarda falan sizi böyle bir tırsıtabilir. Onun dışında sakin kullandığı zaman burada da bir problemi yok. Bakımlarına gelecek olursak bu makinenin bakımları, ilk rodaj bakımınız 500 kilometrede gidiyoruz abi. Rodaj bakımımızı yapıyoruz. Ondan sonra 2000, 2000 yani 2000, 4000, 6000, biraz şeylerimiz kısa ama olsun, 125 cc böyle ufak canı bir var makinamızın. O yüzden 2000 kilometrede bir bakım var. Keşke daha uzun olsa mıydı? Evet, keşke daha uzun olsaydı bu bakım aralıkları. Ve fiyatına gelecek olursak 26.900 TL gibi bir sıfır fiyatı var. Artık sıfır fiyatları aldı başını gidiyor. Yani böyle bir motora sahip olmak istiyorsanız, böyle chopper cruiser bir motora sahip olmak istiyorsanız ortalama 26.9, yani biz onu yuvarlayalım, 27.000 lira gibi bir rakamı gözden çıkartmanız gerekiyor. Şimdi abi bu motorda neyi beğendin veya neyi beğenmedin olacak olursak. Hadi beğendiklerimizle başlayalım. Önde cam geliyor, güzel. Yanda arka çantalar geliyor, güzel. Yani bunlara ekstra zaten 26-27 bin lira para vereceğim. Bir de gidip bunlara para vermek durumunda kalmayacağım. Bu anlamda güzel. Çünkü insan istiyor böyle şeyler olsun motorunda. Neyi beğenmedin? Aynalar biraz uzun olabilirdi. Bu 5-6 bin devirden sonra biraz hala titreşim var. Bu balansör falan eklenmiş fakat bu titreşim ufak ufak yüksek devirlerde var. Tek silindir normal. Ama chopper cruiser motorları, yani arkadaşlar hani böyle şimdi spor motorlar, teknolojik falan bunlara baktığınız zaman evet bu makine biraz eksik gelebilir ama chopper cruiser tarzı motor kullanan arkadaşlarım iyi bilir ki yani bu makine Aman aman böyle gösterişli şatafatlı şeyler olmaz. Artık onlar anca Harley'de Marley'de başlıyor artık. Dediğim gibi yani eksileri ve artılarıyla olan bir motor kabul edelim. Ama bu sınıfta da binebileceğiniz konforlu, en azından gösterişi böyle siyah falan olması kötü değil. Yani benim anlatmak istediklerim makineyle bu. Evet, artıları ve eksileri ama işte böyle bir yeni ehliyet alıp chopper cruiser modeli düşünüyorsanız bu tarafa da bakabilirsiniz. Benden bu haftalık bu kadar. Var mı Tuna eklemek istediğim bir şey abi? Kendinize dikkat edin. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Gidiyorum ben. Şuradan mı çıkılıyor? Ben bilmiyorum, buradan gidiyorum. <laughs> Herkese mobiliteye gelip arkadaşlar gerçekten gitgide de anlaşmalar başladı. Hani bu söylediğim arkadaşlar hakikaten reklam değil. Yeni yeni markalar gelmeye başladı. Özellikle bize de paylaştılar. Kesin bilgi olmadan şu an bir şey söyleyemiyorum ama birçok grup burada toplanmaya başlayacak. Şimdi KTM var, Kuba var, Benelli var. Var yani motorlar ve RKS var. Yani her şey var, gelebilirsiniz. İlgi alaka güzel. Hani oturduğunuz zaman çayınız kahveniz ikram ediliyor. Motorlara bakabiliyorsunuz, problem değil. Ve birkaç tane daha grup var. Bana bilgisini verdiler ama henüz kesin olmadığı için şu an sizinle paylaşamıyorum. Ama onlar da gelirse burada çok güzel etkinlikler yaparız. Görüşürüz.